Bu meclislere girmeyi nefislerine yediremeyenler, gururlarına yediremeyenler, kibrini, gururunu geri plana atamayanlar, o kadar gururlu, kibirli ki kendini dünyanın en özel insanı zannediyor. Öyle gururlu, öyle kibirli bir adam. Ya sen sıradan vasat bir adamsın, sen özel değilsin. İki arkadaş konuşuyorlar. Biri diğerine şöyle diyor. Kardeşim, bu dünyada iki tane adam tanıdım. Biri sensin. Biri sensin diyor ve duruyor. Noktalı virgül. Karşı taraftan bir söz bekliyor. Biri sensin dedi ya. Karşıdaki de şöyle diyor. Diğeri kim kardeşim? E onu da sen söyle artık. Onu da sen söyle artık diyor. Yani o kadar <laughs> gururlu, kibirli bir adam ki dünyada başka adam yok. Herkes yalpa, herkes kolpa, herkes sahtekar. Bu ikisi en sağlamı. Ama ben en sağlamım diyemiyor, karşıdakine zorla dedirttirmeye çalışıyor. Metazoriyle, zorlen, zorlen sen söyle. Ben kendimin çok iyi olduğunu söylemiyorum. Sen söylüyorsun bak, sen dedin. Demek istiyor. Dünyanın en kaliteli olduğunu düşünen iki tane cahili. Neden? İlim meclislerinden uzak olduğun zaman yüceltilmeyi istersin, övülmeyi istersin. İlim meclislerine, yani zaman makinesine girdiğin zaman gideceğin yeri çok iyi bildiğinden övülmeyi hiç istemezsin. Biri seni yüzüne karşı övdüğünde o adam senin düşmanın gibi görünür. Dünyada her insan övülmeyi sever değil mi kardeşler? Bu nefsimize müthiş bir gurur verir, kibir verir. Ama kaliteli Müslümanlar tam aksini ister. Övülmeyi karşı taraf karşısında övülmeyi hiç istemezler. Çünkü Muhammed Aleyhisselam buyurdu ki, herhangi bir Müslüman bir Müslümanı yüzüne karşı övdüğünde ona bıçak sallıyor demektir. Ya sen beni övüyorsun hocam, müthiş bir ilmin var ya, müthiş bir tesirin var, senin gibi konuşan hoca duymadım falan. Sen beni övüyorsun devamlı, bu benim nefsimi okşuyor. Ama hakikatte, manada nefs yüceldiği zaman ne alçalır? Ruh ve nefs terazidedir. Ruhu yüceltirsen nefs alçalır. Nefsi kibirlendirirsen, yüceltirsen bu ruh yücelmez. Dur nefsimi yücelteyim, ruhum da yücelsin, böyle bir şey yok. Bu terazideki denge biri yücelirse, yükselirse diğeri alçalır. Dolayısıyla övgüyü istiyorsan, methi senayı istiyorsan ruhunu devamlı surette alçaltıyorsun. Ama övgü seni rahatsız ediyorsa kardeşim bunu yapma. Beni illa övmek istiyorsan arkamdan öv. Vaazlarımı, yazılarımı, kitaplarımı tavsiye et. Sohbetlerimi tavsiye et. İnsanlar namaza başlasınlar. Ateizmi, deizmi terk etsinler. Komünizmi, faşizmi terk etsinler. İslam'a yönelsinler. Beni övmek istiyorsan arkamdan öv. Yüzüme karşı övme. Muhammed Aleyhisselam buyurdu. Herhangi biri sizi yüzünüze karşı överse yerden bir avuç toprak alın, onun yüzüne atın. Bu kötü bir şey değil mi yani? Bir adamın yüzüne yerden toprak atarsan kötü bir şey. Kavga sebebi bu. Bir arkadaşınla kavga yaparsın. Ama karşıdaki insanın yaptığı şey o kadar kötü bir şey ki Muhammed Aleyhisselam cevaz veriyor. Bunu yapabilirsin diyor.
Siz tabii ki takva ehli olun. Bak şu anda yerden bir avuç toprak alıp yüzüne atabilirim İsmail deyin. Yerden toprağı alıp attıktan sonra hadis söylemeye kalkmayın. Kavga sebebi bu. Dövüşürsün İsmail'le böyle olursun. Bu olmaz. Bunu yapmamamız lazım. Bunlara dikkat etmemiz lazım kardeşler. Şu ilim meclisine geldiğiniz için Allah hepinizden razı olsun.